Yıllardır zirvedeki yerini koruyan deneyim, her sezonu lider tamamlayan bir ustalık. Her yeni günde rakiplerini geride bırakarak hızla zirveye tırmanan bir haber ekibi. Kemerlerinizi takın, bu sezon hiç olmadığı kadar dolu dolu geçecek. Fatih Portakal'la Sözcü Ana Haber yeni sezonda da haberde tarafsız, yorumda özgür.
Hedef tabii ki belli. Türkiye'nin en çok izlenen ana haberi olmak. İşimiz başlıyor. dokuz Eylül Pazartesi akşamı saat on dokuzda sizlerle buluşmak üzere.